Gaziantep Büyükşehir Belediyesi resmi tören, bayram ve etkinliklerde kullanılmak üzere malzeme alımı işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize 3 istekli teklif vermiş bulunmaktadır. Birinci istekli Güçlü Avrasya Tedarik Dayanıklı Tüketim Malları Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci istekli Kozan Tekstil Turizm Otomotiv İnşaat Taahhüt Reklam Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli 27 Organizasyon Reklam Turizm Hizmet Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci istekliden başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. Birinci isteklimizin teklifi 908.266 Türk Lirası 67 kuruş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. İkinci istekli Kozanlı Tekstil'in teklifini açıyoruz. Kozanlı Tekstil'in teklifi 2.437.200 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü ve son istekli 27 organizasyonun teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 794.600 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Böylelikle 3 isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarını açıklıyorum. Yaklaşık maliyet tutarımız 1.390.230 Türk Lirası. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.